Monatali Atekna fotomi abe sakwali shemonatali Anina nani nina o tanina nina nina o tanina nani nina o tanina nina nina o Gogo ismisa etamodik ismisa Talimas vigo monatali Alsta poti chamokonda alvis mishamonatali Atekna fotomi abe sakwali shemonatali Anina nani nina o tanina nina nina o tanina nani nina o tanina nina nina o Gogo ismisa etamodik ismisa Talimas vigo.
Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev öyle. Benim de hayat felsefem bu.
Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere buradan.
البدر كطلعته وجه.
Aşk her dilde değil midir? Dilemen.
Ay dilimin senin için neler.
Roma Roma ma ga ga ooh la la. Want your bad romance.
Hemen arabaya doğru koşun.
Tamam, koşuyoruz.
Çabuk olun, zombiler peşimizde.
Araba hemen şurada.
Şimdiki planımız ne? Panzehiri bulabilirsek bu işin üstesinden geliriz. Uzun zamandır profesörden haber alamıyoruz. Acaba orada bir yerde kurtulmuş insanlar var mı? Belki bir sığınakta saklanıyorlar. Biz son insanlar olamayız.
Abusada mente.
Abusada.
Do, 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 do.
Gökyüzünde yıldız çoktur ama ay bir tane, yeryüzünde insan çoktur ama kardeş bir tane.
Aptal herif ya! Yeter ya! Abicim beni bir bırak!
Bunu gören kardeşim beğen be. Bir takip et be. Beni bir mutlu et lan. He? Yapar mısın öyle bir krallık? Eyvallah. Yani 450 video az değil. Sadece 6000 takipçi.
I need a gun. Okay. Thank you.
Sende bundan var mı? Yoktur ki.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice.
从绿灯的响起了下课铃，已经约好在操场等你。夏天真的是闷的可以，带你吃吃草莓冰淇淋。
Hedef düşman siperleri ateş!
Ey yüce Allah'ım, mermime yolu göster. Ya Allah ya Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum! Geçemeyeceksiniz boğazı! Geçemeyeceksiniz Çanakkale'yi! Çanakkale geçilmez!
Yapıyormuşum da beni tanıyamıyormuş. Sanki suratımıza maske takıyoruz ya.
Kalbim.
Salam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Adım Yunan, Nazlı Cilveler. Bir manita bulamadım, bu da benim zoruma gider. İşte yavrum fıstığa bak.
Ya yeter be, yeter ulan yeter ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bildi. Orada G'ye bakıyormuş ya.
你要点那个刹车呀。那个上面不是有个刹车吗？你要点那个刹车才可以。
Manita mı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin.
Merhaba Osman ben.
Merhaba, Melis ben de.
Annem poğaça yapmıştı. Size de ikram etmek istedim.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim ya. Rica ederim efendim. Tabağı unutmayalım, olur mu?
Tabii tabii tabii. Nerede oturuyorsunuz?
Biz Poçinki tarafında oturuyoruz. Buradan metro metrobüs yapıyorsunuz. Tabağın altında numaram yazıyor zaten. Beni ara. Öptüm.
He?
Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm. Yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Arkadaşlar çoğu kişinin size söylemediği bug'ı gösteriyorum size. Buraya çıkıp arkadaşını size arkadan tavaya vuruyor ve buraya yukarı atıyor. Ve bu şekilde koşuyorsunuz şöyle işaretleyip ondan sonra biraz daha ileri gittikten sonra sizi buradan aşağı atacak kendisi. Ve burada artık istediğiniz kadar gezebilirsiniz. Yani ben bunu ne beğeni istiyorum, yani şu kadar beğeni gelsin göstereceğim falan demiyorum, direkt atıyorum.
Ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Eyvallah.
Eyvallah.
Gel aleme feryadım harayım.
ფოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ატქნა ფოტომი აბე საკვალი შემონათვალი ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო კისმისა ეთამოდით კისმისა.
Like what we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause
Eddie Brown is the name, aka Bubble Bit. Do you know what I mean? Oriental Poison.
Hadi gel bana bana. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece en favori yine ben saplan. Kimisi de dasta en güzel kızla.